Mikrobiyoloji Laboratuvarı sorumlusu Doçent Doktor Buket Battal, 1 Aralık 2024 ile 16 Ocak 2025 tarihlerinde üst solunum yolu enfeksiyonu şikayetiyle başvuran vakaların %78,3'ünün influenza A yani domuz gribi olduğunu söyledi. Battal, kış aylarında üst solunum yolu enfeksiyonlarındaki artış, enfeksiyon hastalıkları ve pediatri servisinde yoğunluğa neden olurken bu durumun temel sebepleri arasında influenza A virüsünün yaygınlığına dikkat çekti. Solunum yolu enfeksiyonlarında etkenin belirlenmesi için ateş, öksürük, burun akıntısı, halsizlik, baş, boğaz ve eklem ağrıları gibi klinik belirtileri olan kişilerden ağız ve burundan alınacak sürüntü örneklerinin moleküler PCR testleriyle analiz edilmesinin önemli olduğunun altını çizen Buket Battal, önemli olan bilimsel verilerin analiziyle salgın izlemi ve sürekli sürveyans sistemiyle salgına yol açan etkenlerin belirlenmesidir dedi. Battal özellikle risk gruplarının aşılanmasının önemine dikkat çekerek 65 yaş üstü bireyler, kronik hastalığı olanlar, 6 ay ile 2 yaş arasındaki çocuklar, diyabet, astım, KOAH ve kalp yetmezliği gibi hastalıkları bulunanlar, sağlık çalışanları, kreş ve huzurevi personelleriyle hamilelerin grip aşısıyla korunabileceğini belirtti.